Merhaba çocuklar. Bugün sizinle daha önce öğrenmiş olduğumuz mavi rengi tekrar edeceğiz. Gelen varlıklardan mavi olanları bulacağız. Hadi bakalım başlayalım. Sizce bu varlıklardan hangisi mavi? Evet, doğru bildiniz. Mavi bir papağan. Peki bu gelen varlıklardan hangisi mavi? Evet, doğru bildiniz. Mavi bir araba. Peki bu varlıklardan hangisi mavi? Evet, doğru bildiniz. Mavi bir ayakkabı. Peki bu varlıklardan hangisi mavi? Evet, doğru bildiniz. Mavi bir balon. Bu varlıklardan hangisi mavi? Evet, doğru bildiniz. Mavi deniz. Bu varlıklardan hangisi mavi? Evet, doğru bildiniz. Mavi bir kuş. Peki bu varlıklardan hangisi mavi? Evet, doğru bildiniz. Mavi bir elbise. Peki bu varlıklardan hangisi mavi? Evet, doğru bildiniz. Mavi bir çanta. Peki bu varlıklardan hangisi mavi? Evet, doğru bildiniz. Mavi bir kitap. Peki bu varlıklardan hangisi mavi? Evet, doğru bildiniz. Mavi bir şapka. Evet çocuklar, bugün sizinle mavi rengi tekrar ettik. Daha fazla tekrar videosu için videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.